Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şey yapacağız bugün sizlerle. Arkadaşlar, Brawl Pass aldım yeni. Bakın. Gigi açıyoruz 600 iyi. İyi iyi iyi. <laughs> Hiç 40 tutuyor arkadaşlar. Baş 10 elmaslar bakalım. 50 67 elmas. İyi. Ve 700. Önce rozeti 1500. Oo. Oo. 800. Gigi açıyoruz arkadaşlar. Gigi açıyoruz. Gigi açıyoruz Gigi. Hop hop hop. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir son 900 kredi. Hadi hadi hadi.
Epic.
Destansı. Ah. Hop, oy, elmasımızı topluyoruz. Kaç elmas oldu? 97, iyi iyi iyi. Süper Ender çıkacak, ben biliyorum.
Rare.
Ya bu kadar mıydı? Neyse arkadaşlar.
Super rare.
Ve son 129 elmas düşmüş arkadaşlar. Şunu alalım, bir daha veriyor mu? Vermiyor. 129 elmas. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.